Merhaba. İki yıldır ateşli ateşli tartışıyoruz. Göçmen sayısı çok arttı, konut sorunu tavan yaptı, sağlık sistemi çöktü, hayat pahalılığı aldı başını gidiyor. Ya Kanada'nın sorunu gerçekten göçmen sayısı mı? Yoksa daha temel, daha hayati bir stratejik sorun mu var? Var elbette. Kanada sızdıran bir kova. Göçmen sızdıran bir kova. Benim tanımım olsa hadi deyip geçerdiniz belki ama bakın bu Kanada Vatandaşlık Enstitüsü'nün raporunun adı. The Leaky Bucket. Adı üstünde bir kovaya su dolduruyorsunuz ama kovanın altı delik. Siz ne kadar hızlı doldurursanız doldurun su akıp gidiyor. Tıpkı dünyanın en iyi yeteneklerini seçmeyi hedefleyen, binbir uğraşla buraya getiren Kanada'nın onları burada tutamaması gibi. Burada yasal olarak kalamadıkları için değil, aman yanlış anlamayın. Zaten daimi oturumunu almış, Kanadalı hayatlarını tüm olanakları ve gerçekleriyle yaşayan göçmenler. Eyvallah, çekip gidiyorlar. En nitelikliler de gidiyor ve Kanada her anlamda kaybediyor. Tam kırk yıllık veriyi işleyen Kanada Vatandaşlık Enstitüsü'nü üçüncü Sızdıran Kova raporu yayınlandı geçtiğimiz Kasım ayında. Ben iki bin yirmi üçten beri bu raporu taşıyorum ekrana. Şimdi iki bin yirmi beş raporunu anlatacağım size ayrıntılarıyla. Çok önemli verileri karşılaştırarak değerlendirilebileceksiniz. Kanada'nın öyle giden gitsin kalan sağlar bizimdir diyebileceği bir noktayı açtı göçmen kaybı. Bu yüzden hem bugün hem de yarın için çok kritik anlatacaklarım. Bu yılki raporun başlığı Sızdıran Kova iki bin yirmi beş, yüksek vasıflı göçmenlerde ve en çok ihtiyaç duyulan mesleklerde elde tutma kriziydi. Şimdi size Vatandaşlık Enstitüsü'nün C E O'su Daniel Bernhard'ın geçtiğimiz Kasım ayının on sekizinde bu raporu anlattığı basın toplantısını izlerken aldığım tüm notları ve raporun ayrıntılarıyla bu resmi çizeceğim. Ve bakın, yalnızca göçmenlerin hikayesi değil, konut ya da sağlık sistemi sorunlarından altyapıya, oradan üretkenliğe ve verimliliğe uzanan bir Kanada hikayesi çıkacak karşınıza. Onward migration denen bir terimle başlayacağım. Türkçe'de, akademik literatürde ileri göç olarak tanımlanıyor. Bir kişinin ülkesinden ayrılıp başka bir ülkeye yerleştikten sonra ya ülkesine dönmesi ya da başka bir ülke araması. Ekonomik tercihler ya da kişisel tercihlerle ama ileri doğru devam eden, devinen bir göç etme hali. Raporun ana kavramı olan onward migration özneleri için ben Kanada'dan ayrılan göçmenler diyeceğim. Beyin göçü ya da ikincil göç gibi tanımlar kullanmayacağım. Zira onların farklı anlamları olduğunu düşünüyorum bu bağlamda.
Şimdi bu kırk yıllık verili araştırmanın ana çerçevesi şu. Kim gidiyor, ne zaman gidiyor, neden gidiyor? Bu videoda Kanada İstatistik Kurumu'nun verileriyle hazırlanmış tabloları paylaşıyorum sizinle. Bakın görüyorsunuz iki bin yedide sonra iki bin on yedide nasıl zirve yapmış gidenler. Sonra bir düşmüş ve şimdi sürekli yükselen çizgide gidenler. Ve her beş göçmenden biri Kanada'ya geldikten sonraki yirmi beş yıl içinde ülkeyi terk ediyor. Üstelik bakın en büyük kayıp ilk beş yılda yaşanıyor. Yani göçmen geldi, eğitimler aldı, belki uyum sürecini yaşadı, tam verimli dönemi başlayacak. Güle güle Kanada. Bu arada bağımsız yayıncılık çabamı ister ayda sekiz dolarlık abonelikle, ister videonun altından birkaç dolarlık süper teşekkürle desteklemeniz çok kıymetli benim için, bir hatırlatmak istedim. Şimdi şu tabloda Kanada'dan ayrılanların en düşük olduğu yıllara bakın. Mesela iki bin on sekizde yüzde sıfır nokta altı, iki bin yirmi birde yüzde sıfır nokta dokuz. Bunlar küçük görünen oranlar ama faturası büyük. yirmi beş yılın sonunda göçmenlerinin beşte birinden fazlasını kaybetmiş Kanada. Doğurganlık oranının bir nokta yirmi altıya düştüğü bir ülke için hiç de iyi bir haber değil. Dünyanın en düşük doğurganlık seviyelerinde Kanada, iş gücünü de elinde tutamazsa bunun ekonomik sonuçlarını tahmin edebilirsiniz zaten. Sızdıran kova çok önemli bir tartışmayı ateşliyor. Nitelik. Rapor diyor ki eğitim arttıkça gitme riski de artıyor. Genel göçmenlerde ilk beş yılda ayrılma oranı yüzde beş iken doktora sahiplerinde yüzde on bir. En çok talep gören on altı mesleğin onunda Kanada'nın göçmenleri elde tutma oranı ortalamanın altında. Yani bu kişilerin Kanada'ya katkı süresi fiilen kısalmış oluyor. Sağlık çalışanlarında ilk beş yılda ayrılış oranı yüzde otuz altı. Bilim insanları için de oran aynı. Deneyimli yöneticilerin Kanada'dan ayrılış oranı ise ortalamanın yüzde yüz doksan üç üstünde. Yazılım geliştiriciler, yapay zeka ve siber güvenlik uzmanları, finans yöneticileri, mühendisler, mimarlar, yani Kanada'da geleceğin ekonomisini, altyapısını ve konutlarını inşa etmesi beklenen, hastaları tedavi edecek, teknoloji üretecek, küresel ticareti büyütecek insanlar ortalamanın üzerinde oranlarla gidiyor. Bu arada gelirini arttıramamak, daha iyi kazanamamak özellikle doktoralılar için çok ciddi bir ayrılma sebebi ülkeden. Kanada'nın hedeflerini düşünün. Hükümet Amerika dışı ticaret hacmini iki katına çıkarmak istiyor. Yeni bütçeye, üniversitelere dünyanın en iyi araştırmacılarını çekmek için milyarlarca dolar kondu, hatırlayın haberlerimden. Ülkede rekor hızda inşa etmek için Build Big, Build Bold, Build Now, büyük inşa et, cesur inşa et, şimdi inşa et sloganını çıkardı Başbakan Carney. İyi de bunları zaten başka ülkelerde daha iyi, daha hızlı, daha ucuza yapmış deneyimli profesyonelleri kaybediyor Kanada.
Vatandaşlık Enstitüsü'nün C E O'su Bernhard çok güzel anlatıyor aslında bunu. Bu kıyamet senaryosu değil aslında diye rahatlatıyor. Ancak gittikçe büyüyen bir ulusal sorun diye dikkat çekiyor. Çünkü bakın, Kanada göçmenleri sadece kabul etmiyor. Kanada onları Kanada'nın ihtiyaçlarını karşılasınlar diye seçiyor. Onlar giderken Kanada'nın ihtiyaçlarını da birlikte götürmüyorlar ki. Bernhard'ın mesajı net. Göç azalsın diyenler bile göçmenleri elde tutmayı savunmalı. Çünkü kalan göçmen yerine yenisini getirmek zorunda kalmadığınız göçmendir. Bernhard'ın sözlerini alıntılıyorum burada. Bu insanlar gittiğinde Kanada daha yaşlı, daha zayıf, daha fakir ve daha az ilginç bir ülke haline geliyor, diyor Bernhard. Bu cümleyi bir kenara yazalım.
Canada grows older and weaker and poorer and less interesting when talented immigrants from around the world decide to leave.
Bu arada bölgesel farkları da söylemek lazım. Atlantik bölgesi ileri göçün en yüksek olduğu yer. Ayrılanlar yüzde otuz altı nokta iki. Onu sırasıyla British Columbia ve Quebec izliyor. Prairies yani Alberta ve Ontario görece daha iyi tutuyor göçmenlerini. Raporda kritik bir soru ve cevabı daha var. Göçmenler Kanada'dan ayrılmadan önce başka eyaletlerde deniyorlar mı yoksa doğrudan ilk yerleştikleri yeri mi bırakıp gidiyorlar? Ne dersiniz? Cevap şu ki Kanada'dan ayrılanların yüzde seksen üçü ilk yerleştikleri eyaletten Kanada'yı terk ediyor. Ancak bu Kanada genelinde geçerli bir model değil. Örneğin Newfoundland and Labrador'dan çıkanların yarısı, Nova Scotia ve Saskatchewan'dan çıkanların da yaklaşık yüzde kırkı önce Kanada'nın diğer bölgelerini deniyor. Yalnız ilk önce Prince Edward Island'a gelenler göçmenlik planlarını çantalarına koyup doğrudan buradan ayrılmışlar. Bundan da anlıyoruz ki yerel ekonomi, iş eşleşmesi ve aidiyet bazı eyaletlerde çok daha zayıf. Şu anda bölgesel kalkınma diye yeni sayfalar açan Carney hükümeti işte bu gerçekle yüzleşmek zorunda. iki bin yirmi beşte göreve gelen ve göç politikasında hızlı ve hassas kararlar üretmek zorunda olan Carney hükümeti için bu rapor altın değerinde, görüyorsunuz. Çünkü mesele sadece seçmek değil, elde tutmak. Bu rapordan yola çıkarak bazı saptamaları da tartışmak istiyorum sizinle. Önce en siyasi ama en duygusal konu sağlık diyeceğim. altı buçuk milyon Kanadalı'nın aile doktoru yok. Geçen yıl yirmi sekiz bin kişi tıbbi işlem ya da tanı beklerken hayatını kaybetti. Aynı süreçte ne oldu? Sağlık çalışanı göçmenlerin yüzde otuz altısı Kanada'dan ayrıldı. Buradaki doktorları da sisteme hızlı dahil edecek bir yol hala ama hala çizilemedi. Kanada'da kalp krizi geçirecek en iyi yer Uber'dir çünkü şoför kesin doktordur esprisinin gerçek olmadığı bir ülke hayalinde herkes. O yüzden raporu sunan Bernhard'ın şu cümlesini de çok önemsedim. Göç yalnızca göçmenlere yaptığımız bir lütuf değildir. Kendimize yaptığımız bir hizmettir. Bunu vurgulamamız lazım diyor Bernhard.
Sağlık ve hizmet demişken çok değerli doktorlar, sağlık çalışanları var Türk toplumunun içinden. Bugün de hükümetin çok önem verdiği bir sağlık programı olan Kanada Ulusal Diş Sağlığı Planı C D S P'yi Toronto'da Dental Point Uzmanlık Kliniğinden ortodonti uzmanı Doktor Pınar Alkumru anlatsın istedim size.
Artık C D S P Kanada Diş Tedavisi Planı ile ücretsiz olarak kanal tedavisinden dolguya, diş taşı temizliğinden diş çekimine, çocuklarınızın tedavisinden diş kaplamalarına kadar her türlü tedaviyi ücretsiz olarak alabilirsiniz. Bunun için tek gereken doksan bin doların altında hane gelirinizin olması ve iki bin yirmi dört income tax'ınızı yapmış olmanız. Eğer bu kriterleri sağlıyorsanız C D S P'ye başvurabilir. Herhangi bir konuda yardıma ihtiyaç duyarsanız da D M'den bize ulaşabilirsiniz. Dental Point olarak biz her zaman size yardım için hazırız burada.
Teşekkürler Dental Point. Hükümete koca bir artı yazan bu ulusal diş sağlığı planından Kanada'nın göçmenlik sistemini yerden yere vuran sızdıran kova raporuna geri dönelim. Vatandaşlık Enstitüsü'nün C E O'su Kanada'nın göçmen seçme sistemine nasıl vuruyor bir bakalım. Express Entry aşırı rekabetçi. Başvuranların yaklaşık yüzde doksan beşini reddediyor diyor Bernhard. Hatta yapılan çok sıkı elemeyi Harvard'la karşılaştırıyor. İyi seçtin ama geldiğinde de başının çaresine bak diyorsun bu insanlara. Serzenişini duyuyoruz bu C E O'dan. Yıllardır bildiğimiz sorun çok nitelikli insanların doğru işe yerleşememesine vurgu yapıyor. İlginçtir. Az önce sağlıktan bahsederken verdiğim örneği Bernhard da sistem eleştirisinde kullandığı raporu açıklarken.
The taxi driver still has a P H D, basically, you know, despite us knowing about this problem for fifty years. This is a big loss for Canada.
Doktoralı taksi şoförleri örneğini verdi. Vasıfsız işlerde çalışan mühendisleri, kariyer basamağının en altına itilen yöneticileri anlattı. Tüm bunların Kanada için nasıl dev bir kayıp olduğunu cümle aleme anlattı yani. Boşa giden yetenek, boşa giden potansiyel, boşa giden zaman ve boşa harcanan kamu parası. Burada sisteme bir çekiç daha fırlattı Bernhard. Canadian Experience, Kanada deneyimi şartını kibir olarak niteledi. Bir gazeteci Canadian Experience ayrımcılık değil mi diye sordu. O da yok, bu kibir aslında dedi. Sanki Kanada her konuda dünyanın zirvesindeymiş gibi. Valla Vatandaşlık Enstitüsü'nün C E O'su da tıpkı bizim gibi gülüyor, bizim gibi isyanda. Bakın ne diyor? Bazı ülkeler bize bakıp gülüyor. Hastaneleriniz hala faks mı kullanıyor diyorlar. Kağıt çek niye kullanılıyor? Neden telefondan para transferine ücret ödüyorsunuz? Kanada'nın gelişmekte olan ülke diye adlandırdığı birçok ülke birçok alanda Kanada'dan nasıl ileride biliyoruz. Kanada tüm bu deneyimleri görmezden gelerek kendine zarar veriyor.
Bu rapor neye evriliyor biliyor musunuz? Ulusal bir elde tutma planına. Evet, Kanada'nın ihtiyacı olan bu. Göçmenleri elde tutma planı. Sızdıran Kova raporunu sunan C E O Bernhard'ın sağlam bir saptaması var. Göçmenlik Bakanlığı I R C C'de bugün işi göçmenleri elde tutmak olan personel yok diyor ve buna itiraz ediyor. Sanki Göçmen Getirme Bakanlığı. Vatandaşlık Enstitüsü bu raporda önerilerini de koyuyor I R C C'ye böyle tak tak. Seçiminizle gerçek iş gücü ihtiyacı arasında daha iyi eşleşme yapın. İşverenleri seçime daha fazla dahil edin. Yüksek vasıflılar için yerleşim hizmetlerinde ciddi güncellemeler yapın diyor. Hani settlement yani yerleşme desteği ve hizmetleri veren kuruluşlar var ya, ağırlıklı olarak dil eğitimi, rezüme, C V yazma desteği veriyorlar. Yahu diyor Bernhard, birçok vasıflı göçmenin buna ihtiyacı yok. Zaten İngilizce eğitim aldıkları prestijli diplomaları var. Siz bu insanların diplomalarını, mesleki yeterliklerini tanıyın yeter. Uzun süredir bilinen bu engelleri kırmak için reform yapın diyor, sesleniyor hükümete. Bakın, anlattığım Kanada yalnızca yazık be adam doktor ama çalışamıyor hikayesi değil. Bu bir kalça ameliyatı için iki yıl beklemek zorunda kalan yaşlıların da hikayesi. Çünkü yardım edebilecek insan var ama sistem onu çalıştırmıyor. Bernhard da diyor ki işte biz çalışamadığı için üzgün olan doktoru değil de kalça ameliyatı beklediği için merdiven çıkamayan büyük anneyi konuşursak çözüme daha hızlı ulaşırız. Oportunist ama gayet hedefe odaklı bir bakış açısı bence. Sızdıran Kova raporunu yazanlardan çok net bir öneri var burada. I R C C yani Göçmenlik Bakanlığı kimi içeri alıp kimi almayacağını düşünen bir kapı bekçisi gibi çalışıyor. Oysa I R C C Kanada'nın insan kaynakları departmanı olmalı. Ne dersiniz? Aynı İ K mantığıyla düşünün. Sözleşmeyi imzalayıp işe almakla iş bitmez. Entegrasyon, oryantasyon, başarı takibi gerekir. İşte tüm bunlar olsa fena mı olurdu I R C C'de? Bu raporda beni en çok çarpan bölüme gelelim şimdi. Gidenleri bir tarafa bırakıp neden kalıyorlar diye sorduğumuz bölüm bu. İki şey var. Birincisi geleceğe dair umut. Yarın bugünümden daha iyi olabilir umudu. Ülkeye ve insanlarına güvenebilme umudu. İkincisi de aidiyet ve kimlik. Biliyor musunuz, aidiyet hissinde yüzde birlik bir artış bile ülkede kalma ihtimalini yüzde yirmi beş arttırıyormuş. Çok kıymetli değil mi? Bernhard çok güzel anlatıyor. İnsanlar sadece para için kalmıyor. Oy kullanmak için kalıyor, komşularıyla barbekü yapmak için kalıyor, çocuklarını aynı parkta büyütmek için, aynı kar altında maç finali seyretmek için kalıyorlar diyor ve ekliyor. Bunu yalnızca devlet ve devlet politikası sağlayamaz. Biz sağlayabiliriz. Komşunu davet etmek, iş arkadaşınla öğle yemeği yemek, çocuklarının birlikte oynaması, büyümesi, tüm bu küçük davranışlar aidiyeti güçlendiriyor toplumda ve fark yaratıyor.
Özetle, Kanada inşa etmek istiyor. Kanada ticaretini büyütmek istiyor. Kanada sağlık sistemini düzeltmek ve konut sorununu çözmek istiyor. Ama aynı anda bu sorunları da çözmeye katkıda bulunabilsinler diye seçtiği yetenekleri kaybediyor. Bernhard'ın çok damar bir saptaması daha var. Kanada adına göçmene sahte umut satmanın ahlaki bir maliyeti, etik bir bedeli var diyor. Tüm bu sızdıran kova gerçeğini değerlendirirken. Bu bedel Kanada'nın geleceğine koyulan bir ipotek bence. Siz ne diyorsunuz? Neden gidiyorlar bu göçmenler Kanada'dan? İş, ev bulamadıkları için mi? Diplomaları tanınmadığı için mi? Yoksa aidiyet hissedemedikleri için mi? İster azaltılsın göç, ister arttırılsın. Elde tutamadıktan sonra neye yarar ki? Aa, bir de merak ediyorum, I R C C için ne düşünüyorsunuz? Böyle sen gel sen kal diyen kapı bekçisi mi olmalı yoksa Kanada için devasa bir insan kaynakları departmanı mı? Önce unutmadan beğenin videoyu, sonra hemen yazın yorumlarınızı, olmaz mı? Yeniden görüşünceye kadar esen kalın.